Geminin köprüsündeyiz arkadaşlar. Şu an yani o kaptan köşkü dedikleri yer burası arkadaşlar. Şimdi bu gemide bir şey anlatmıyorum. Daha önce biliyorsunuz böyle şeyler anlatmıştım. Şu görmüş olduğunuz işte otopilot. Ondan sonra gemiye yol verdiğimiz makine telgrafı. Şu görmüş olduğunuz, fazla anlatmayacağım. Ee, buralarda Navigation Light Panel dediğimizde geminin sancak iskelesini, provasını, kıç tarafında bulunan lambaları gösteriyor.
Bu kısım ambarı havalandırmalarını çalıştıran panel arkadaşlar bunlar. Şu elimle gösterdiğim parmağım olan kısımda geminin dış aydınlatmaları. Şunlar da emergency lambalar. Yine dışarıdan. Şu görmüş olduğumuz bir radar. Radarımız şu an radarlarımız kapalı. Şu da ECDIS arkadaşlar. Bu Google Map gibi aynı biraz. Ee, elektronik harita oluyor bu. Rotayı falan bundan çiziyoruz. Şimdi geçen videoda bir arkadaş şunu sormuştu. Onu göstereyim. Şu ne işe yarıyor diye. Şimdi bu içinde bir tane rezistans var arkadaşlar. Şunu göstereyim, şu rezistansı şu kısımda. Şurada görebiliyor musunuz? Bugün de hava da biraz şey sıcak ve puslu bir hava. Şurada bir içinde bir rezistans var. Bu rezistans elektrik geldiği zaman burada bir ısı meydana getiriyor. Bu camı sıcak tutmaya yarıyor. Bu karlı havalarda, buzlu havalarda camın temiz olmasını sağlıyor ama pek gemide kullanılmaz. Bazılarında böyle hortum vardır. Diğer gemide çektiğimkinde öyleydi mesela. O sıcak hava üflüyordu. Bir arkadaş sormuştu bunu. Bunlar da geminin haberleşme cihazları. Telsizler, V H F'ler hepsi var. Şimdi köprü üstünden iniyorum. Aşağıya doğru, artık aşağıda da diğer yaşam mahallinin yerlerini çekeceğim size. Aşağılarda görüşmek üzere arkadaşlar. Samsun limanından aldığımız kütük demir arkadaşlar. Fas'ın Jorfas şehrine getirdik limanına. Şimdi tahliye ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde şimdi sahile verecekler. Böyle tek tek vereceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kütük demirler sahile geldi. İşte bu, bu şekil boşaltılıyor. Buradan da işte alıcısına gidecek fabrikaya.
Tabii bu işi yapmak biraz işçiler bakımından tehlikelidir arkadaşlar. Sonuçta demir bu. Bazen düştüğü de oluyor yani böyle ambarın içine. Şöyle bir krem var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı yüksek bu. Şu şekil. Tekrar ambara bunu tekrar bağlayacaklar. Bu şekil gemiyi boşaltıyoruz. Aşçıbaşım ne yemeği yapıyorsun bu akşam bizim?
Etli ekmek.
Etli ekmek yapacak aşçıbaşımız. Tabii ilk önce bunun bir hamurunu hazırlamamız gerekiyor. Şimdi hamur makine makinemize unumuzu döktük, mayamızı koymuştuk daha önceden. Biraz tuz ekledik. Ve bunu çevireceğiz. Evet. Kaç dakika çevrilecek bu?
Tahmini yirmi dakika olur.
yirmi dakika çevrilecekmiş arkadaşlar. Hızlı olsun diye mi?
Aha.
İşte hamur makinesi, bunu gördüğünüz gibi. Bu bildiğiniz fırınlardaki hamur makinesinin minyatürülmüş hali, küçültülmüş hali. Ama bayağı küçük ha. Ben bundan biraz daha büyüklerini de gördüm. Hamurumuz biraz daha böyle olgun olmaya başladı. Tabii videoyu parça parça çektiğimiz için. Bu şimdi hamur herkese yetecek mi ya?
Yetecek.
Yetecek ha. Kaç tane çıkıyor bizim gemi kaç? yirmi iki kişi miyiz?
yirmi.
yirmi personel var. Sen bunu halinden biraz da fazla yapacaksın.
elli tane.
He?
elli.
elli tane. Niye öyle? Adam başı kişi.
yirmi yirmi kırk tane.
Ha. E, elli tane olacakmış arkadaşlar.
on tane de fazla.
Şimdi bir akşama göreceğiz bakalım. Aşçıbaşının marifetlerini. Aşçıbaşı hamur makinesinden hamuru aldı. Hamurumuz istenilen kıvama geldikten sonra şimdi yavaş yavaş yapmaya başlayacak. Böyle ne yapıyorsun aşçıbaşı?
Hı?
Bu şey.
Pazı, pazı.
Pazı yapıyorsun. Buna bu işleme pazı diyorlarmış arkadaşlar. Yaklaşık şimdi elli tane yapacaksın değil mi?
kırk beş elli tane çıkacak.
kırk beş elli tane çıkacak.
Neyse, hazırladığımız zaman devam etmeye.
Güzel arkadaşlar. Burada biraz daha dinlenecek bu.
Hı?
Biraz daha dinlenecek.
Biraz daha dinlendireceğiz.
Ha. Biraz daha dinlenecek.
Üç hattını yağlıyorum. Onu sürdüm.
Yok yok, o taraf çevir oraya.
Aynen.
Tamam ya. on bin lira iyi para. doksan bin lira para yapıyor.
Evet, bugün bu akşam gemide pizza çıkıyor. Şimdi bizim aşçıbaşı da yavaş yavaş hamurlarını hazırlamış. Ee, malzemelerimiz de hazır. Tabii bir restorandaki gibi böyle onun kadar olmasa da gemi için çok güzel bir pizza olacak şimdi bu. Salçasını da sürüyoruz. Bazı gemilerde komple yapıyorlar bu şeyi.
Evet.
Tepsi.
Bütün yapıyorum.
Her ustanın bir yoğurt yiyişi varmış derler misali. Bizimki de böyle. Aşçıbaşım öyle olsa daha güzel olmuyor mu?
O tembel aşçıların için.
Tembel aşçılar için.
Evet.
Bizim aşçıbaşımız profesyonel olduğu için daha güzel, daha lezzetli oluyor diyor yani.
Tabii tabii.
Peki kaç tepsi yapıyorum böyle?
Bir, iki, on. Beş tepsi.
Beş tepsi. Evet. En can alıcı noktaya geldik. Kaşarlarını koyuyoruz. Vallahi on numara gözüküyor arkadaşlar.
Şimdi sucuklar da konmaya başladı. Tabi biz bunun üstüne zeytin ve mısır koymuyoruz.
Yok.
Yok.
Domates.
Domates koyacağız. Tabi isteyen doma-, şey de koyabilir, zeytin de koyabilir. Evde yapmak isteyenler için. O sizin artık şeyinize kalmış. Arzunuza kalmış. Tabi şimdi soracaksınız bu hamuru nasıl yapıyorsunuz falan. Onu da şöyle kısaca bir göstereyim. Şimdi domatesler koyulduktan sonra onu da anlatacağım size.
Berkini mi atalım?
O bütün.
Ka-, bu, kaç tane göz var fırında? İki göz mü bu?
İki.
İyi. Şöyle bir hamur yoğurma makinamız var arkadaşlar. Buraya gerekli unu koyuyoruz. Ondan sonracıma hamuru yaptıktan sonra bu şekil pizza yapımına devam ediyoruz. Hazır mı?
Hazır şu anda atıyoruz.
Atıyoruz.
Ona mı açayım?
Evet. Kaç dakika kalıyor?
on beş dakika falan.
on beş dakikadan on beş dakika sonra görüşürüz. Şimdi şöyle aşçı başımız bir bakıyor sıcaklığına oldu mu olmadı mı diye gibilerden. Çünkü bu fırınlar elektrikli olduğu için sürekli kontrol etmen gerekiyor böyle. Ama iyi görünüyor. Altına yapışmaması için bakıyoruz değil mi? Oldu mu o şimdi?
Oldu.
Olmuş. Evet. Aman dikkat et.
Yere mi yapacağım?
Şu an hazırmış arkadaşlar bu. Biz şimdi biraz sonra servise başlayacağız. Evet, gemimizde ne tür yemekler çıkıyor bölümünün ilk bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Bugün menümüzde balık var. Ne balığı aşçıbaşım bu? Çupra mı?
Ne balığı olduğu şey ya. Çupra çupra.
Çupra. Evet. Bu akşam çupra yiyoruz. Yanında da herhalde çorba var galiba.
Çorba var. Salata var.
Başka ne var?
Helva var.
Salat, helva var.
İçecek var.
Oh, Allah'ımıza bin şükür diyelim yani.
Şimdi personelin yemek yediği salona geldik arkadaşlar. Şimdi burada bir reis, güverte reisi. Sonra bir fiterimiz var. Gemide kaynak yaptı, yapan kişi, bir ustamız. Ondan sonra makine dairesinde yağcılar var. Bir de güvertede gemici ve usta gemicilerin, aşçıbaşının, gemi kamaratının yemek yediği salon olur. Şöylece de büyük bir televizyonları var arkadaşlar. Bu kadar büyük bir televizyon. Bu da bizim Türk gemilerinde pek almazlar. Genelde bizim millet pint olduğu için. Şimdi bir de bizim zabıtan salonunu çekeyim size. Orayı göstereyim. Şöyle bir gidelim bakalım. Evet, şimdi bizim zabıtan salonuna geldik. Şöyle ufaktan bir göstereyim. Bizde de aynı şekilde büyük bir televizyonumuz var. Ee, onun dışında bir PlayStation dördümüz var. Oynadı, oyun oynadığımız. Bu bölümde çay sigara içtiğimiz yer var. Ondan sonracıma. Şimdi akşam saat olduğu için haliyle servis mevris açılıyor. Bu arada tabi geminin içinde bir yolcumuz var arkadaşlar. Görüyorsunuz pencereden bir kuşumuz var. Onun için şaşırmayın. Böyle arada bir şeyler oluyor. Burada da işte stajyerler ve benim oturduğum yer oluyor. Burada da bizim bir çay ocağımız var. Öbür taraf mutfak zaten biliyorsunuz. Şimdi bu bölümden çıkalım. Burada da bir bizim kendimiz e, sigara içebiliyoruz. Burası normalde güverte ofisinin oluyor. Genelde ikinci kaptanın mekanı oluyor arkadaşlar burası. Burada ikinci kaptan bilgisayarda hesap kitap yapıyor. Ondan sonra yükü denetliyor. Çünkü yükten sorumlu kişi olduğu için o. Ondan sonra gemicileri takip ediyor. Onlar iş yaptıkları zaman. Bu ofis bu işe yarıyor. Umarım gemiyi beğenmişsinizdir. Tabii siz bu videoyu izlediğinizde ben gemide olmayacağım arkadaşlar. Çünkü ben dişten dolayı implantım çıktığı için ineceğim. Gemi de Hindistan'a gidiyor. Bu sebepten dolayı ee, görüşemeyeceğiz. Daha yani bu gemiyle ilgili videolar çekemeyeceğim. Bu da gemicilerin sigara içtiği mekan oluyor.
Arkadaşlar gemi eski. yirmi iki yaşında bir Türk gemisi. Yani artık idare edin. Bir beş altı sene sonra artık bu gemi de hurdaya gidecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Yani beğenmek önemli.